Uğur Şeren İnşaat sunar.
Evet sevgili dostlar, Tuzluca TV olarak Sultanahmet'teyiz. Erol kardeşim Tuzcalı iş insanının burada işlettiği Old Ottoman'dayız. Tabii ki genelde buraya yabancı turistlere hitap ediyor. Biz de geldik, buranın yemeğini tattık. Erol kardeşimizin o misafirperverliği de bizi mest etti. Müşterilerimizin şu anda da afiyetle yemeklerini yerken biz de Erol kardeşimize mikrofonu uzatmak istiyoruz. Evet kardeşim, öncelikle gerçekten yıllarca bu işletmeciliği yapıyorsun. Yani bu çekirdekten yetişme olarak şu anda işletmemizi devam ettiriyorsunuz.
Evet, aynen. Evet.
Aynı kararlılıkla, aynı güzellikle. Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sizi uzun zamandan sonra görmek gerçekten benim için çok güzel bir duygu.
Evet. Tabii ben çok mutlu oldum.
Aynen. Yıllardır turizmci, 18 sene Kuşadası'nda kaldım.
Evet.
İşte restoran, bar işletmeciliği falan. Sonra Tuzla'da belli bir bahtsız bir geçmişimiz oldu.
Evet. <laughs> Olur ya.
<laughs> Tabii ki canım, insan hayatında her şey olur. Ondan sonra tabii ki.
İnişi çıkışlar olur.
Ondan sonra Sultanahmet'te bu restorantı 9 sene önce bir Tokatlı arkadaşımla ortaklaşa açtık.
Evet.
Osmanlı mutfağı, yani Osmanlı halk mutfağı üzerine servis yapıyoruz. Müşterilerimiz %99.9'u yabancı. Çünkü burası pek yerli müşteri yok.
Yabancı. Evet. Genelde hangi ülke rağbet görüyor buraya?
Ekseri uzak doğu, yani Çinli ve Güney Koreli.
Uzak Doğu, evet.
Eskiden bir dönem Arap furyası vardı. Çok şükür gittiler.
Evet. Evet.
Ama Çinli ve Güney Koreli müşterilerim fazlasıyla var. Ki Allah onların yokluğunu da göstermesin. <laughs> Gerçekten mükemmel insanlar yani.
Tabii sizin gibi böyle işletmenin ayakta kalması için bu tür müşterilerin devamlı olması gerekiyor.
Tabii ki canım, mutlak suretle yani gelen her insan baş tacıdır. Yani sadece ben kendi işletmem için demiyorum ama bu ülkenin ekonomisi için, ondan sonra turizm gelirleri için, paraya girecek döviz, ülkeye girecek döviz için, ondan sonra istihdam, yani bu tarz şeyler için gelmeleri çok önemli yani ve bunları baş tacı etmemiz şart kesinlikle.
Ekonomisi için. Evet. Tabii Tuzla'mızdan uzaksınız yıllarca bu işletmeyi yapıyorsunuz.
Maalesef, maalesef.
Tuzla hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla aslında Tuzla'yı çok özlüyorum bazen. Çünkü çocukluğumuz, gençliğimizin çoğusu orada geçti.
Evet.
Sadece Tuzcalara söylemek istediğim şey biraz kabuklarını kırsınlar, açılsınlar, dışarıya açılsınlar.
Kesinlikle değil mi?
Sadece hayat Tuzca'yla ibaret değil yani. Yani farklı bir hayat denesinler. Ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim. Benim sülalem Leli evi hariç herkes, tabii Mala Leli hariç herkes buraya gelebilir.
Mala Leli hariç buraya gelebilir.
Başımın tacı, aynen öyle.
<laughs> Tabii bu espritüel bir şekilde söyler. Tabii ki herkese gönlü kapı.
Yok yok, gelmesinler ciddi.
<laughs> Şimdi Erol Bey, tabii ki memlekette çok çocukluk zamanımız geçti.
<laughs> Yani.
Gurbetteki şimdi eskiden Sıla'dan gurbette sesleniyor. Şimdi gurbetten Sıla'ya sesleniyor. Burada çocukluğumuzun geçtiği Gündik mevkinde unutamadığınız bir anı var mı?
Vallahi ilkokula giderken ben İbrahim ve Yusuf'un o çamura bata bata, hatta bir ara çamura batıp da kışın ortasında ağlaya ağlaya, yani o buzun o şeyinde, yani
Vay be. Tabii. Nereden nereye o günlerden şimdi iki adımlık okul var şu an.
tabii ki aynen öyle tabii.
Hatta üniversite söylentisi Gündik için gerçekten büyük bir nimet oldu.
Ya üniversiteden ziyade sadece orada mesela benim arazime şey falan yapıldı, okul falan yapıldı.
Evet. Evet.
Gerçekten yani aşırı derecede sevindim. Yani çünkü oraya o tarz şeyler aynen öyle tabii ki canım, tabii ki yani.
Boşa gitmedi yani.
Ya üniversitenin olması da büyük bir katkıdır. Hani ekonomiden ziyade kültürlü insanların orada olması, onlarla beraber yaşamak, onlardan bir şeyler almak da insan hayatına farklı bir özellik katar yani. Üniversitelerin öyle olması iyidir ama inşallah yapılır yani.
Tabii öyle bir söylenti var. Yani kesin olmamakla birlikte inşallah biz de belki son tuzcularımıza ve dostlarımıza neler söylemek isteriz. Buradan selamlarını gönderelim. Gurbette Sıla'ya programımız. Buradan da Uğur Şener İnşaat'a da teşekkür ederiz. Bu programımızın sponsoru oldu. Onlara da buradan bol kazançlar diliyoruz.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Dediğim gibi herkesi çok özlüyorum. Herkese selamlar olsun. Bütün eş, dost, akraba, arkadaşlarımıza, bütün Tuzcalara selam ve sevgilerimiz Muhabbetimiz fazlasıyla olsun. İstanbul'a gelirseniz mutlaka çay kahvemi, bir yemeği, bir tatlımı yemeye beklerim. İnşallah gelirsiniz.
Tabii bu konuda Erol'un gerçekten misafirperverliğini bize şahit olduk. Kendisi bizler güzellikle ağırladı ve biz de o güzel yemeklerini tattık. Ve bu lezzetle yıllarca herhalde konuşacağız inşallah.
Afiyet.
Çok teşekkür ederim Erol Bey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bol kazançlı dileriz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Daha iyi yerlerde, daha farklı mekanlarla inşallah karşımızda olursunuz.
Teşekkür ederim. Sadece benim için değil, inşallah bütün Tuzcalar hepsi benden daha üst seviyelere gelir ki en azından biz de onlardan bir şeyler öğreniriz ya da tabii ki, tabii ki, tabii ki mutlak surette yani.
Tabii hepimiz birbirimize gurur duymak şartı. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, sevgili dostlar, tabii ki turizmde de biz de geldiğim için bazen böyle görünce de duygulanıyoruz Erol Bey. Yani bu yıllar da geçse bu turizm sektöründe çalıştığınız gibi de çalıştığınız bazen oraya çekiyor. Biz de burada oturan değerli dostlarımıza mikrofonu uzatmak istiyoruz. Buyurun. What do you think about the here? Just about the food.
The food was good. Everything is good.
How many times you be here?
It's the first time.
First time, really?
Yeah.
Where you come from?
Italy.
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 Oh, welcome to. What do you think about here?
<laughs> What do you think about the community?
Very good.
Very good. Just do that like.
Very good.
Thank you. Enjoy your meal. I hope you come here many times here. So eat special.
Yeah, we will come back for sure.
Okay. See you later, bye. Say hello every Italian peoples. Evet, tabii ki burayı çok beğendiklerini söylediler. Hi. Do you think about do you speak here? I want to talk something, something about the our food.
No, I'm sorry. I prefer not to speak today.
Okay. Do you want to speak?
My fault.
It was great.
Okay. Do you like?
It was good.
Where you come from?
California.
California.
Yeah.
Right? What do you think about the food?
It was delicious.
Nice. Okay.
Delicious.
Thank you very much.
Thank you.
Enjoy. Enjoy. Sevgili dostlar, tabii ki mikrofonu uzatmaya <laughs> devam edeceğiz. Şimdi bir çiftimize gidelim. My friend, can I ask something about our food?
Sure, go ahead.
Yeah.
Delicious.
Delicious, really.
Wonder, very happy to be.
First time you come here.
First time in Istanbul.
Really? Oh. Where you come from?
Yes. Originally London, living in Paris now for a while.
Milan. Yeah, nice.
Yes.
I think you come here many times here after today.
Oh, yes. Well, I feel like I have. I feel so welcome.
We invite you here.
Yeah.
Because what do you think about it?
I'm from Paris too.
Yeah.
Yeah, I love it.
Do you want to come again here?
Yeah, of course.
Okay, we wait. We will share on Tuzluca TV channel. Tuzluca, yeah.
YouTube. Tuzluca.
Tuzluca TV YouTube channel. You can watch yourself. Evet, sevgili dostlar, tabii ki Old Ottoman'da röportajımız bu kadar. İşletme sahibiyle görüştük. Başka programda görüşmek dileğiyle.
Tuzluca TV her zaman sizlerle.